Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size yine güzel bir model anlatacağım inşallah, Allah izin verirse. Bu modelimizi her türlü örgülerinize rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, çeyizlik yeleklerde, hırkalarda, berelerde, şapkalarda. Dediğim gibi kullanım alanı çok geniş, ajurlu, güzel bir model. Arkası bu şekilde. Terslerimiz ters, düzlerimiz düz olarak örülüyor arkada. Modelimiz ön yüzden kuruluyor. Evet, bakın şu şekilde göstereyim. Çok harika, güzel bir model. Evet, hemen anlatımına geçeyim. 9 ve katlarından oluşuyor modelimiz. Ben 20 tane ilmek attım. 2 tane kenar ilmeğim var. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Burada 2 tane ters ilmeğimiz var. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar başına doluyorum. 2 ilmeği bir edip bu sefer sola kesiyorum. 1 2 3 tane ters ilmek örüyorum. 3 tersin. Modelimiz şurası arkadaşlar. 2 4 6 8 ilmek. Bir yerde kenarlarda ilmek var. 9 ilmek. Aslı 8 ve katlarından oluşuyor. Bir tane ilmek kenardan gidiyor. Evet. Burada ise 3 tane tersten sonra 2 ilmeği bir edip sağ tarafa doğru bir kesim yapıyorum. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. 2 ilmeği bir edip sola bir kesim yapıyorum. 1 2 3 tane kenar ilmeği, 3 tane ters ilmek örüyorum. 2 tane de kenar ilmeğim var. Model düz dursun, güzel dursun diye, tam net anlaşılsın diye bu kenar ilmeklerini koydum. Bu iki kenardaki ilmeklerimi ördükten sonra arkadan 1 2 3 tane düz örüyorum. 1 2 3 4 5 tane ters örüyorum. Tekrar 1 2 3 tane düz ilmek. 1 2 3 4 5 tane ters ilmek. Modelimiz 8. 9 değil arkadaşlar. Kenardaki ilmek 9. Ben yanlış saymışım.
Evet, kenar ilmeklerimizi ördükten sonra bir tane burada düz ilmek örüyorum. Bakın 1 2 3 4 4 tane düz ilmek ördüm. 1 2 3 4. Başına doluyorum. İlmeğimin yönünü çeviriyorum. Buradaki ters ilmekle düz ilmeği ikisini bir edip kesiyorum. Burada bir tane artış yapıyoruz. Başka artış yapmıyoruz. 1 2 tane ters ilmeğimiz var. 1 2 3 4. 4 tane düz ilmek ördükten sonra bir artış yapıyorum. İlmeğimi ters çevirip düzle ters ikisini bir edip kesiyorum. 1 2 tane ters ilmeğim var, 2 de kenar ilmeğim var. Arkayı düzleri düz, tersleri ters olarak örüp geleceğim. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve kenar ilmeklerimi örüyorum. 1 2 3 4 5 tane düzüm oluştu. Başına doluyorum. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Bir tane ters örüyorum. 1 2 3 4 5 5 düz, bir dola, 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Bir ters ilmeğim var. Kenarda 2 tane kenar ilmeğim var ve dönüyorum. Aynı şekilde düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimiz şimdi tam yarı oldu. Kenar ilmeklerimi örüyorum. 1 2 3 3 tane ters ilmek örüyorum. Buradaki iki ilmeği, şu son artmış olduğum ilmeği bırakıyorum. Şu iki ilmeği sağ tarafa doğru bir kesim yapıyorum. Başına doluyorum, bir düz örüyorum. Başına doluyorum. Buradaki ters ilmekle birlikte bir tane ters ilmeğim kalmıştı. Onu kesiyorum. 1 2 3 tane ters ilmek örüyorum. Yine 3 tane, bakın sonda düzümüz kaldı. Şu art düzü bırakıyorum. Bu ikisini sağ tarafa doğru kesiyorum.
Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. Bu tarafa doğru, sola doğru bir kesim yapıyorum. Şuradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapıyoruz. İki tane kenar ilmeğimiz var. Ve arkada ise kenar ilmeklerimizden sonra gelen ilmeklerimizi, bu artmış olduğum ilmekleri arkada ters olarak örüyorum. 1, 2, 3 tane düzüm var. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 1, 2, 3 tane düz. 2 tane kenar ilmeğim var ve dönüyorum. Burada 1, 2 tane ters ilmek örüyorum. Ve bu ters ilmekle bu düz ilmeği ikisini bir edip sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir tane artış yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Şu tabanda yapmış olduğumuz işlemi sağ tarafta çalışmıştık. Şimdi sol tarafta çalışıyoruz. 1, 2 tane ters ilmek örüyorum. Arkadan girerek düzle tersi ikisini bir kesiyorum. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek örüyorum. 2 tane kenar ilmeğim var ve dönüyorum. Arkada ise tam net anlayın diye birkaç sırada arkadan öreyim. Evet, arkada terslerimiz ters, düzlerimiz düz. Bakın burada sol tarafta düzlerimiz, burada sağ tarafta. Bu artmış olduğumuz ilmeklerimiz ters örüyoruz. 1, 2 tane düzümüz var. Ve tekrar ön sıradayım ve kenar ilmeklerimi örüyorum. Bir tane tersim kaldı. Bir ters örüyorum. Bu ikinci tersi düzle birlikte düz olarak kesiyorum. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 düz olunca bu bizim modelimizin son sırası. Bir tane ters.
İkisini bir ettim, kestim, başına doladım. 1 2 3 4 5 1 2 tane kenar ilmeğimiz var. Evet, hemen arkadan örüp geleyim. Kenar ilmeklerimiz 3 4 5 6 7 ve bir tane düz ilmeğim var, 8. Tekrar 1 2 3 4 5 6 7, bir de düzüm var, 8. Bu sırayla modelimiz tamam oldu arkadaşlar. Modelimiz çıktı. Modelimiz sadece bu kadar. Şimdi yeniden model birbirini tekrar ediyor. Bir sıra daha göstereyim size ve videomu bitireyim. İki tane ters ilmeğim var. Burada iki ilmeği bir edip kesiyoruz. Şu tabanda yapmış olduğum işlemin aynısı bakın. İki tane kenar ilmeğim var. İki ilmeği bir ettim. Sağ tarafa doğru kestim. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. Bu iki ilmeği bir edip kesiyorum. Sola bir kesim yapıyorum. Ve bir kesim yaptıktan sonra 1 2 3 tane ters örüyorum. 3 tersten sonra burası zaten bakın şurası bizim duvarımız oluyor. 2 ilmeği birbirinden ayıran ilmekler. 2 ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar başına doluyorum. Tekrar 2 ilmeği bir edip sola kesiyorum. 1 2 3 tane ters, 2 tane de kenar ilmeğimiz var. Evet. Modelimiz sadece bu kadar arkadaşlar. Bakın kenardaki bu ilmekler modelimizi ayırt ediyor ve daha güzel görünmesini sağlıyor. Evet, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.